The Hellcase website has tons of options to upgrade your inventory. It's up to you to participate in giveaways, events, or compete with other players in opening cases. Hellcase, your world of expensive skins.
Şimdi söylüyorum size. G iki yeniyoruz. Heroic yeniyoruz. Vitality yeniyoruz. Cloud nine yeniyoruz. Spirit yeniyoruz. Astralis yeniyoruz. Big yeniyoruz. N I P yeniyoruz. ENCE zaten siktik. Nine Landa sikeriz. Aurora Landa sikeriz. Forze Landa zaten sikiyoruz. Monte sikeriz Landa. Ineşin sikeriz. beşi sikeriz. Vallahi geçeriz beyler. Sıfır sıkıntı. üç sıfır. Hayırlı olsun. Böyle şeyler. Kanka bu biraz G demeyelim de. Kanka adam seviyor bu hayatı. Bırakın amına koyayım ya. G'ler, G'ler olsun bu dünyada beyler. G'le sıkıntımız yok bizim. Ne kadar G varsa o kadar kız bizim için var. No problem yani. Welcome G. Çok G olsun amına koyayım. Herkes yaşa hayatını yaşasın beyler. No problem, sıfır sıkıntı.